Evrenin neresinde olursa olsun yaşanan herhangi bir durum bizim bedenimizde titreşimsel olarak hissedilir. Bazen bunu sıkışmış gibi hissedebiliriz. Bazen ne yapacağımızı bilemeyiz, anlamlandıramayız. Böyle durumlarda, enerjilerin sıkıştığını hissettiğin durumlarda yapacağın üç tane çalışma var. Merkez meridyen, yönetici meridyen ve üçlü ısıtıcı meridyeni. Kendi merkezinde kaldığın zaman kendi frekansın ve titreşimin seni yeniden canlandırmaya ve doğru düşünmeye yönlendirecektir. Kendi yönetiminde kaldığında ise daha güçlü ve sağlam duracaksındır. Üçlü ısıtıcıya gelince, üçlü ısıtıcı bedenin her iki tarafından geçen bir meridyendir ve tüm kontrolü sağlar. Özellikle negatif bir frekans hissettiğinde